Şimdi işte en büyük sorun bu çocuklara hemen bir sünnet furyasına giderek aile yaptırmaya çalışıyor. Benim önerim bu çocukları acele etmemek lazım. Doğumsal olanlarda bir an önce yapmak lazım. Doğumsal olmayanlarda, yani anatomik bozukluk olmayanlarda asla hemen hemen hiç yapmamak bile lazım. Bunları biz efendim ailelerle de işbirliği içerisinde genetik testlerle de herhangi bir sorun bulmadıysak hormon testleriyle de sıkı disipline bir olayla hiç ameliyat yapmadan düzeltme yoluna gidebilmekteyiz. Doğumsal olanlarda biz ivedilikle yapıyoruz. Penis kökünden bir kesiyle ya da ben daha çok penis kökünden V şeklinde kesi ya da Z plasti yapmıyorum da daha çok penisin kökünden bir ters yarım ay şeklinde bir kesi yaparak hiç iz kalmayacak şekilde bu oluşumları normal tutunması gereken yere yaklaştırmayı tercih ediyorum.
Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, bugünkü konumuz gömük penis. Tabii yetişkinlerdeki gömük penis ve çocuklardaki gömük penis ayrı değerlendiren konular. Bugün çocuklardaki gömük penisi işleyeceğiz.
Evet.
Bununla alakalı neden olduğunu, teşhisini, ameliyatının ne zaman yapılacağıyla alakalı derinlemesine bir sohbetimiz olacak. Öncelikle başlayalım. Gömük penis nedir?
Gömük penis adı üstünde penisin normalde çocuklardaki 3-4-5 santimlik olan bölümünün hem doğumsal olarak ya da sonradan obeziteye bağlı olarak yeterince dışarıdan görünmemesidir. Yani gömük olmasıdır. Pek çok nedenleri vardır.
Nedir hocam nedenleri?
Şimdi efendim penis dediğimiz organın görünen kısmı erkekte de ve çocukta da aynıdır. 3'te 2'si görünen kısmıdır. 3'te 1'i gömük kısmıdır. Bazen bu bağlarda doğumsal olarak eksiklik olabilir. Dolayısıyla gömülmüş olur. İkincisi ise yani doğumsal, bir de bu erkeklik organlarının çocuklardaki penisin etrafında dartos, bak fasyası gibi bir takım tabakalar vardır. Bu tabakaların doğumsal olarak iyi gelişmemesi nedeniyle de ya da asimetrik olması nedeniyle de doğumsal gömük penis olabilir. Bunların tedavisinin ikisinin doğumsal olanlarda ya da yatrojenik sonradan şişmanlamaya bağlı olanlardaki tedavi şekli çok farklıdır. Birincisinde en kısa zamanda ameliyat etmek lazım. O anatomik bozukluğun düzeltilmesi lazım. Diğerinde ise acele etmeden çocuğun ciddi bir hayat tarzı değişikliği sporuyla buradaki Gömüklüğü neden olan yağın ortadan çıkarılması için fiziksel aktiviteye gitmesi önerilmesi lazım.
Peki Yavuz Hocam, gömük penisli çocuklara sünnet yapılmalı mı?
Şimdi işte en büyük sorun bu çocuklara hemen bir sünnet furyasına giderek aile yaptırmaya çalışıyor. Benim önerim bu çocuklara acele etmemek lazım. Sünnetini yaptırmamak lazım. Özellikle doğumsal gömük penislerde hele hiç sünnet ettirmemek lazım. Şeylerde de çok yaptırmamak lazım. Yatrojenik olan yağ bağlı gömük penislerde de sünnet yaptırmamak lazım özetle.
Peki hocam, bu şişmanlıktan dolayı penisi gömülen çocuklarda zayıflama halinde, bir diyet ve zayıflama halinde gömük penis yok olup penis eski haline gelir mi?
Kesinlikle. Ama işte bunları aileye anlatmak, çocukla özel ilgilenmek, özellikle çalışan anne ve babalar, efendim değişik nedenlerle. Aslında çocuklardaki gömük penisin esas nedeni obezite. Bir de bazı ailelerde genetik bir obezite var. Hatta öyle vakalar geliyor ki iyice gömülmüş penis ve çocuk artık iyice o yağın içerisinde olduğu için idrarını yapamıyor. İdrar hep etrafa sızıyor. Yani hijyenik bir sorun da meydana getiriyor. Bunları hemen ameliyat etmeyi önerilir belki ama iyi bir görüş değil. Hatta öyle ki ısrarla ben ailelere her türlü fedakarlığı yaparak bu çocuğun belki bir süre okuldan da kalmasını sağlayarak önce genel sağlık durumunu düzeltmesi için bir takım bizim önerdiğimiz tedavi şekilleriyle çocuklarda, özetle şunu söyleyeyim, çocuklardaki kiloya bağlı gömük penisin düzeltilmesi aileye, anne babaya ve biz hekimlere düşen izlem şeklinde yapılması gereken bir olaydır. Acele etmemek lazım. Çocuklarda iyi bir sonuç elde edilebilir ısrarla ailenin ve hekimin yardımıyla.
Hocam, gömük penis hangi sorunlara yol açar?
En başta söyle, bir kere ciddi bir psikolojik bozukluk meydana getirecek çocuklarda. Çocuk penisinin çok küçük olduğunu gördüğünde, çünkü artık o yaştaki çocuklarda bir artık ergenliğe de girmeye başlamışsa bunlar ciddi bir problem meydana getiriyor. Bir o. Çocuklarda cinsel problemler meydana getirebilir.
İleriki yaşlarda sertleşme güçlüğüne sebebiyet verir mi?
Yağ eşittir östrojen demektir. Gayet tabii sebebiyet. Başka nedenlerle de, başka nedenlere de yol açabilir gömük penis.
Peki hocam, gömük penisin teşhisinde bir yöntem var mı yoksa sadece gözle muayene, fizik muayene?
Gözle fizik muayene. Şimdi bizim elimizde hangi yaşta, hangi ayda ne kadar penisin büyük olduğuna dair bir skala var. Biz ona göre bir penisi çektiğimizde ne olduğunu anlayabiliyoruz. Yani o gömük de olsa elimizde çektiğimizde bir de bunları görüntüleyerek aileye vermek lazım. Çok da önemli bu. Onunu ölçüyoruz.
Basit bir iyi bir muayene ile bir ürolog bunu kolayca anlayabilir. Doğumsal mı yoksa sonradan mı oluşmuş bir. Bir de genetik tayin de yapmakta fayda var bunlarda.
Neden genetik tayin yapmak gerekiyor?
Şimdi bazen hiç bilemediğimiz başka nedenler olabilir. Hipospadias ya da inmemiş testis gibi durumlarda olabiliyor. O zaman iki taraflıysa bu inmemiş testislerde genetik tayinde kromozom analizi dediğimiz bizim bir tetkik de çok gerekirse yapılmakta fayda var.
Hocam gömük penis başka yandaş hastalıkları beraberinde getiriyor mu?
Gayet tabii. Özellikle proksimal dediğimiz daha ileri hipospadiaslarda zaten gömük penis mevcuttur. Biz bu konumuzun ayrısı dışında olduğu için fazla bahsetmek istemiyorum. Bunlar da iyice gömüktür. Fakat biz bunu çünkü hipospadias ameliyatlarında ilk işimiz bizim özellikle ileri yani proksimal hipospadiaslarda penisi düz hale getirmek. O inanılmaz bir şekilde aile mutlu oluyor. Onu biz tamamen normal hale ameliyatla getirebiliyoruz hipospadiaslı ameliyatlarda, gömük penislerde.
Peki Yavuz Hocam, gömük penis ameliyatı ne zaman yapılmalıdır?
Doğumsal olanlarda bir an önce yapmak lazım. Doğumsal olmayanlarda yani anatomik bozukluk olmayanlarda asla hemen hemen hiç yapmamak bile lazım. Bunları biz efendim ailelerle de işbirliği içerisinde genetik testlerle de herhangi bir sorun bulmadıysak hormon testleriyle de sıkı disipline bir olayla hiç ameliyat yapmadan düzeltme yoluna gidebilmekteyiz. Hemen ameliyat yapmak bence sakıncalı bir şeydir.
Peki hocam, gömük penis ameliyatı nasıl yapılır?
Gömük penis tamamen penisin kökünden. Şimdi gömük penis ameliyatı denildiğinde bir doğumsal olanlarda biz ivedilikle yapıyoruz. Penis kökünden bir kesiyle ya da ben daha çok penis kökünden V şeklinde kesi ya da Z plasti yapmıyorum da daha çok penisin kökünden bir ters yarım ay şeklinde bir kesi yaparak hiç iz kalmayacak şekilde bu oluşumları normal tutunması gereken yere yaklaştırmayı tercih ediyorum. Bir de çok gerekirse liposuction dediğimiz o bölgedeki yağları alma yoluna da gidiyoruz ama bunları pek hem ben şahsen önermiyorum. Bunlar çocuklardaki şunu özellikle vurgulamak lazım. Erişkinlerdeki gömük penisin tersine çocuklar eğer iyi bir disiplinle zayıflatılırlarsa bu o bölgedeki penisin kökündeki o yağların çoğu kaybolabiliyor. Dolayısıyla biraz ısrarla beklemek lazım.